Hepinize selamlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir. Aga ses kıs ya, ne kadar ses yapıyorsun. Arkadaşlar e, birçoğunuz menüyü açamamışsınız galiba. P U B G hata vermiş. Onu da videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara belirtin. E, ha bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hadi yatamıyorum bu ne? İşte bu. Ha kankiler, ben bu arada emülatörüm. Yani havada atmak benim klavyem yani, e, Hadron yazıyor üstünde. Pla plaza bir tertemiz yaparız yaparız. Konuşamıyorum arkadaşlar. Bu benim ilk videom arkadaşlar ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Stadyuma mı gitsem? Ama bir kere e, pla plazada işaret şey buldum. Şurayı şöyle alsam kimse de atlamamış gibi ya. Kesin atlamamışlardır inşallah. Hatta atlasınlar aga. iki iki atlasa yeter. Onlar kapışırken ben de onlara arada at. Adam atladı. Aa geldi vallahi. Bot mu lan bu? Kanka sen bot musun? Biz şey yapsak. Adam bot mod değil Altan. Altan nereden çıktı? Aga kusura bakmayın, Altan dedim. Ulan minik bot gel yanıma. Oğlum bot paraşütten atladı, çok şaşkınım. Selam. Evet kardeşim. Arkadaşlar ses gelebilir. Kardeşim yanımda. Kanka selam ver hani kardeş.
Selam arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hmm. Aga hello.
Kanki ben seni böyle öldürürüm.
Helal lan. Skar al. Skar baba vallahi. Skar çıkmaz öldürür. Helal görür görmez öldürür.
<laughs>
Ya hadi bir işaret şey ya.
Kankalar iyi oynadıysam yoruma yazın lütfen. Bu benim ilk videom. Ama P U B G'den bayağı iyi oynarım ya. Ben mesela çok oynadığım zaman, hani çok gerçek atladığı zaman S on iki K'yı çekiyorum. Rush, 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 rush.
Gelene geçene duman.
Şu üstte A K M vardı ya, A K'yi alayım. Aga nasıl oynadım lütfen yorumlar yazın ne olur. Aa adam. Aa.
Eson, Eson var işte. Es, es, Ya nasıl yok abi, gerçek bot ya, bot da adam kesin. Aga bir tane adam için bir de sıkamadık ya.
Ay. Şurada pişik alayım hele bir.
Nasıl kanki? Bence artık S on iki ile oynar. Scar mermim bitmesin.
Tamam kanka, kanka.
Kanki. Anki.
Dört leş.
Tamerja.
Agalar nasıl oynadım?
Tamerja. Aa, ooo, bunu sen öldürdün.
Ben bunu, ben bunu ben öldürmedim ha. Ha bu D P.
Oo.
Scar'ını alayım ya D P'yi. D P'yi seviyorum.
altı x de al kanki. Bayağı bir altı x oldu.
Oo artık sürme şey gelmiş.
Kanki altı x al.
Yani kanka artık sürebiliyoruz ha. Özellik daha yeni gelmiş.
Aha adam sıktı.
Bana mı?
Herhalde. Pardon, pardon kanki. Yürüyerek can bas bence. Yürüyerek de basıyor.
Aga dur şöyle bir basayım da ya. Rush yapacağım şimdi çünkü o.
Kanki dörtlü M Z M L abimiz dedi. Dörtlü falan. Aa, adam. Adam gitti.
Hani.
Şu taraftan var ya. Aa bak.
Kanka bir dakika dur.
Oyun sesi.
Adam nerede lan? Aa. Kanka adam yok.
Tamam.
Sen dedin bu mu kanki?
Hı hı.
Kaçan.
Sanki buradan gitti. Şu, şuraya bak. Aa, şuradan gitti. Şöyle.
M dört.
Sanki seversin sen ya. Al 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 al.
Dur git basayım böyle.
Dokuz.
Tamam kanki biliyorum.
Dokuz. Dokuz. Dokuz.
Arkadaşlar oyundaysam yorumlara lütfen yazın ya. Bu benim ilk videom çünkü. Bak adam.
Kanki adam. Kanki M dört al. M dört. Ya da şu an içine gir yat.
Bir dakika.
Adam şöyle de Toki'de. Görüyor bak tepede beni arıyor. Gördü.
Emin misin kanki?
Ay işte hatta gitti.
Bana da öyle geldi de. Bence kanki oraya bir bombala. Bir de bombayla kill yapıyormuşsun var ya. Herkes inşallah abone olup beğenir.
İnşallah kankim ya. Ne?
Hı, ne?
Aga bomba atma özürlü müyüz biz? Aga attım ben ama şöyle yaptım.
Sanki keşke çıkıp atsaydın ya. Ya da şuraya çarpıp yeniden yere düşmüş olabilir.
Olabilir kanki de. Adama rush yapsam.
İnşallah öldürürsün ya. Hadi bir tane adam şu kamyonun içine girdi. Başka adamlar sıktı, ölmedi.
İşte bir yerde bir bot var.
Ama kendisi adam öldü. Kanki ne oluyor?
Bot taklidi yapıyorum kanki.
Kanki boş Ender mermisini bitirme.
Rush yapsam bence alırım ya.
Bence de.
D P yirmi sekiz var.
Keşke son iki atmasaydım. İnşallah severim.
Alırım şurada. Da almayacağım. E son iki alsam mı ya?
Mermi bittiğinde alır. Bence de. Şimdiliğine M dört yerine al kankim. Zaten M dördümüzün mermisi boşa gitmez.
Kanka.
Uy, uy. Al, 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 al.
Oğlum.
Aha adam gördüm. Bak botmuş. Ta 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 tam tam tam. E son iki de kanki. Kanki altı kilo ya. İyi oynuyor.
Aha.
Aha. Kanki o bot değil. Kanki o bot değil. Bot ya herhalde. Çok. Aa, adam bot değil. Ali Son Haydar. Ali Son Haydar. Evet. Pardon.
Kanki biraz sessiz olamadım değil mi?
Aha M dört.
Şu mermileri alırız. M dört mermisi.
Bence artık M dördü de al.
Kanka son iki atmasam mı ya?
Kanki bence at. Şöyle.
Kanka sence nasıl oynadım?
Pro. Adam da öldü müydü? yedi kill. İyi oynadım. Önceki oynadığımdan daha iyi oynadım kanki.
Kanki biraz susuz için.
iki x at, iki x boş ver, on iki kal.
Biraz az konuşsan çok mutlu olacağım kankacım ya. Oğlum sen annen nasıl dayanıyor sana bu çeneyle? Şu kankimizi bitirmiştik herhalde.
Neyse kanki sen Oo adam.
Aa adam.
Kanki yedi kill. Helal. Ta. Ta. Ta.
Aga şimdi sen hep bot öldürdün dedim dersiniz biliyorum. Ama bunların yani yarısı gerçekti agalar.
Kesin. Arkadaşlar size de.
Çünkü pompayla, pompa diyorum ya, pompayla vurdum.
Pompa. Aa kanki buggy var. Buggy'yi kaçırmadan git.
Biliyorum kanki, biliyorum.
Oo, altı x boşa kaldı. Sanki o adam bitti mi acaba ya? Ya da başkası mı öldü?
Şu evdeki leş kurcalamadım ya, şunun üstündekini. Bu sefer bir kar doksan sekiz buluyorum.
Ku ku öh. Kanki diyemedim. Sen de.
Neyi?
İşte şey yaptım işte. Le leşledim, leşledim.
Bildirim.
Ha bunu mu diyorsun?
Rush. Şunu mu diyorsun? Sen ne diyorsun?
Hı hı. Sen bunu diyormuşsun.
M yedi yüz altmış iki.
Uuu kanki.
Almıyorum ya. Sevmiyorum.
Almıyor mu?
Hı, sevmiyorum ya. Çok sekiyor fazla.
Oo, buna dört x var ya, bu hiç sekmiyor.
Hmm, hmm.
Bir sık bakayım.
Aga hıçkırık tuttu. <gasps> Aga hıçkırık tuttu. Aga hıçkırık tuttu. Ne yapacağım ben? on dört tane nefesimi tutayım.
bir, iki, üç, dört, yedi.
Oh doldu şükür. Aga ölüyordum. Aga benim internet bot. İnternette bot demedim aga, bot var. Aa gerçeğimiz de varmış. Oğlum bura nasıl kaya yapmış agalar ya. Üf, neyse. Aa.
Oo, kanki birisi daha yapma.
Adam mı var? Aa yok, gol kenarına fark etmiştim. Bence burada biri var.
Bence de kanki. Kanki şu servisin içine girebilirsin.
Girilmiyor. Demedim onu.
Görelim mi? Kanki şu bu, bot mu gerçek mi onu öldürdü. İnşallah gerçektir.
İnşallah kanki ya, çok iyi olur gerçek olursa ya. Bayağı gerçek öldürdüm. Ama o Scarlet'i iyi öldürdüm değil mi kanki ya?
Ee, kanki adam tepede mi?
Adam iyi iyiydi.
Aa, kanki adam tepeden çıkıyor. Aa kanki drop düştü. Aman ne düştü?
Aa Rezor arkadaşlar, Rezor Rezor topuk.
Hmm, tabii.
Topuk Rezon var. Aa buggy. Araba.
Tamam kanki oraya şuradan bak.
Kanka dur bakayım bir.
Bak değil daha.
Adam vardı.
Uf kanki bitti sen, kanki adam seni öldürecek. Kanki adamın resmi alıyorsun. Gol. Ha kanki. Ne adam şuradan. Kanki.
Aga bunu buna kim baktı?
Kanki sen bence bir öl. Aa kanki. Arabayı patlat.
Aga ben hangisini öldüreceğim?
Ay, kanki, kanki öldü kanki. Kanki öldü.
Sık ama.
Ay, kanki araba geliyor. Kanki adam seni ezdi işte ya.
Aga bu ne ya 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 ya.